Geç uyandım ama bitti. <laughs> Selam ışıklarım. Ben geldim. Evet, yeni bir haftalık vlog. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi ki geldiniz. Ee, şimdi e, evet, bu bir haftalık vlog ama aynı zamanda vlogmas'ın. Vlogmas nasıl deniyor bilmiyorum. Yani Aralık boyunca haftada üç dört video atmaya çalışacağım bir döneme giriyorum. Bu da o videoların ilki. Neyse, şu an ne yapacağım? Nereye gideceğim? Ne için hazırlandım onu söyleyeyim. İsmini okuyamadım ama şurada gördüğünüz, <laughs> ismini gördüğünüz filme gidiyorum. Ariana'nın filmi. Fragmanı falan izledim ve dedim ki gitmem lazım. Bu hafta, bu ay çok sinemaya gittim ama yapabileceğim bir şey yok. Filme gidiyoruz. Evet, öyle. O filme gideceğim. Beraber filme gidiyoruz. Bu ay çok sinemaya gittim. Venom'a da gittim ben siz görmeden. <laughs> Size söylemeden Venom'a da gittim. Hürrem'le gittik ona da. Biliyorsunuz Hürrem çok videolarda, fotoğraflarda falan görünmeyi seven bir arkadaşımız değil. O yüzden Venom'a gittiğimizi paylaşmıştım. Venom da çok güzeldi. Ben üçüncü filmine gittim. Yani ilk iki filmi izlememiştim. Ama ona rağmen keyif aldım. Neyse, çok daha fazla konuşmadan hadi çıkalım. Çünkü iki seansına yetişmem lazım. İki seansına yetişmek için de çıkmam lazım ki bileti alıp filme girebileyim. Hava... Ben ne zaman konuşmaya başlasam şu tırlar mırlar geçiyor ya, nefret ediyorum abi ya. Durun, karşıya geçip geliyorum. Karşıya geçmem lazım. Amcanın bir yol verdi. Çok... Ay bir şey değil. Ay tövbe haşa, kendi kendime nazar değdireceğim. Neyse. Ego, ego, ego. Egolu bir kız gibi davranıp çok güzelim vesaire demek istemiyorum ama beğendim kendimi. Neyse. Ee, bu arada demek ki yarım saattir anlatmaya çalıştığım şey şu. Hava tam sinemaya gitmelik bir hava. Soğuk. Böyle hani sinemada o keyifli izleyeceğiniz o filmi izlemek gerçekten çok eğlenceli olacak. Öyle gidiyoruz. Bakalım film nasıl, film nasıl bir şey. Hani geçen sefer hiç alakam olmayan bir, hiç alakası olmayan bir filme Burcu benimle gelmişti. Şimdi de benim pek fazla alakam yok gibi. Ama çok da alakamın olması gereken bir film de değil. Ama reklamını falan çok gördüm, gitmem gerekiyordu. Popüler kültürün kölesiyiz.
Koca salonda tek başımayım. Çok rahat olacak. Çok rahat bir izleme gerçekleştireceğim. Yani evim niye bu kadar boş burası? Neyse. Şu an var ya, o kadar evde gibiyim ki kimse yok <laughs> falan. Ben doğru salonda mıyım lan? yedi diye girdim de buraya, burası yedi mi? Bir dakika bakmak istiyorum. Gelin bir bakalım. Çıkmadan salon, salon, salonun şeyine bakalım. O kadar rahatım ki şu an at koştursam koştururum burada. Durun. Çok ses çıktı. Bir bakalım bakalım. yedi numara olduğuna emin olmak istiyorum. Siz de gördünüz. Ters yedi. Salonda tek başımayım. Ay düşüyordum. Tamam. Siz ters de olsa gördünüz. yediymiş. Doğru yerdeyiz. Çok eğlenceli. Tek başımayım ya. Tek başıma olmanın rahatlığı. Bu şekilde. Bütün film boyunca bu şekilde takılacağım. Bütün film böyle. <laughs> Filmi izleyeceğim. Ay, niye tek başıma olduğum için bu kadar sevindim anlamadım. Ama sevindim yani. Umarım kimse gelmez. Biri geliyor. Biri geldi. Beni kontrol etmeye geldi muhtemelen de. <laughs> Beni gördü mü bilmiyorum. Biletimi göstermem gerekiyor galiba. Hayatımda ilk kez sinemaya giriyormuş gibi davranıyorum. Biletime bakmaya geldi de. Beni görmedi muhtemelen. Ya da gördü mü? Umursamadı mı? Bilmiyorum. Film üç dakika içinde başlamazsa bilin ki beni <laughs> fark etmemiş demektir. Size tam film başlamadı diyecektim. Filmi yani şey reklamlarını. Neyse hadi ben filmi izlemeye gidiyorum.
En zor görevleri soğukkanlılıkla başarmak için gelecekten aldığım güçle ışık hızında bir mücadele.
Ben filme döneceğim. Çıkışta görüşürüz.
Sinema salonu o kadar soğuk ki böyleyim. Bu arada araya girdik.
E T S'den hallettim oteli.
Biraz hayal kırıklığına uğradım. Beklediğim kadar güzel değilmiş. Bu arada kendime burgerdan sıcak çikolata aldım. Çünkü içim üşüdü artık. Kafama şapka, üstümde de montum, oturuyorum filmde. Neyse. Evet, çok aman aman şey değil. Merak ediyorsanız gidin de. Böyle çok müzikli filmleri sevmiyorsanız, yani çok müzikal müzikal filmleri sevmiyorsanız sevmezsiniz.
En kıymetlilerim için bir seçim yapmam gerekirse altınından pırlantasına yıllardır en güvendiğimi, pırlantanın Atasay'ını seçerim.
Ben çok hoşlanmıyorum çünkü o tarz filmlerden. Başlayacak. Başlıyor film. İkinci yarı başlıyor.
Sevgili seyirciler, telefonları kapattıysak filme geçiyoruz.
Sinemadır, iyidir.
Sinemadır, iyidir. Makinist!
Saatlerimiz gece bir. Bakın o kadar sessiz konuşmak zorundayım ki anlatamam. Ee, Salı günündeyiz. Artık çarşamba günündeyiz de. Neyse ben... Ay benim sesim geliyor mu acaba? Bir dakika bir dinleyeceğim videoyu, sesim geliyor mu diye. Geliyormuş sesim. Neyse saatlerimiz dediğim gibi gece bire tekabül ediyor artık. Ben Ece'nin videosunu vesaire izledim. Peki gün içinde niye gelmedin sorusunu soracak olursanız. Tüm gün uyudum. Yani saat ikide kalktım. Abartısız ikide kalktım. Ve o saate kadar hiçbir şey uyudum. Full uyudum. Kursa bile gitmedim bugün. Yarın sınav var. Sınavda ne yapacağımı bilmiyorum. Neyse bugün konuşmadan bitirmeyeyim dedim. Öyle yani. Şimdi Ece'nin videosunu bitirdim ettim. Gene klasik kırmızıları sürdük. Duş falan aldım akşam. Öyle. Yarın sabah görüşürüz. Ya bugün hiçbir şey yapmadım. O yüzden bir şey de çekemedim. Yani çekebileceğim kayda değer bir şey yoktu. Görüşürüz. Yarından itibaren devam ediyoruz vlog'a. <laughs> Bu arada Özge geldi. Burcu ve Pınar da gelecek. Dörtlü date yapacağız gene. Özge ile Özge ile Burcu'yu biliyorsunuz zaten, yakın arkadaşlarımız. Pınar da kız kardeşim.
Çok heyecanlıyım. Buluşacağız. Çok özledim onları ya. O ekiple dışarı çıkmayı çok özledim. Sürekli onlar var vlogumda ama. Merve ve Hürrem'le buluştuğumda vlog çekmiyorum. Neyse ben gidiyorum. Uyuyayım. Gene bu koridordayım. Gene ve gene. Yukarı çıkacağım şimdi. Öğle arasına çıktık. Bu arada sınavdaydık bugün. Çarşambadayız. En son sizi dün gece bıraktım ve ondan sonra biraz Subway Surf oynayıp uyudum. Şimdi işte sabah sınava geldim bilgisayar kursu için. Ayaklarım da çok gıcırdıyor. Öyle şimdi dediğim gibi öğle arasına çıktık. Bir dedim hava alayım. Sonra YouTube'a, YouTube'dan bir şeyler izleyeceğim. Hava serin ama böyle sivitle falan çıktığımda şu an üşümedim ama sıcaktan çıktığım için de içimde, <laughs> içimde üşümemiş olabilirim. Bir iki dakika hava alacağım. Sonra YouTube'a, YouTube izlemeye geri döneceğim. Bir şey diyeyim mi? Bu aralar garip bir şekilde böyle bir şeyim. Nasıl diyeyim? Kendimi beğendiğim modundayım. Yani öyle çirkin hissetmediğim, böyle güzel hissettiğim o döneme girdim ama ışık burada güzel değil. Neyse şuradayken böyle burayken daha güzel. Öyle yani bir özgüvenim yerinde gibi bir şey şu anda. Bu arada üşümeye başladım. Ama neyse. Öyle. Çorlu Halk Eğitim Kursu. İkinci evim biliyorsunuz. Neyse bugün bu sınavdan çıktıktan sonra bu arada şeye gitme planım var. Starbucks'a gidip biraz ders çalışacağım. Onun planı var aklımda ama tabii başarabilir miyim? Sınavdan sonra halim kalır mı bilmiyorum. Neyse ben şimdi kursa dön, şey, sınıfa döneyim çünkü üşüdüm. Üşüm, üşüdüm evet, üşümeye başladım. Ben kursa şey yapıyorum, sınıfa dönüyorum. Sınıfta konuşalım. Soğuk sınıfta insan yoksa konuşuruz tabii. İnsan varsa bilemiyorum, bir şey diyemeyeceğim. Geçen akşam, geçen gün yoktu. Kimse kalmamıştı. İki kişiydik sınıfta. Kendime Uludağ gazozla çiz aldım. İlk öğünüm. Bunları yerken de YouTube videosu izliyorum. Efsaneyiz. Ay. Gazlı bir şey içmek iyi geldi. İçim yanmış. Suyu, su da yok yanımda.
Böyle şemsiyeli ışıklar var. O zaman felaket güzel oluyor.
Güzel ama. Ay çok güzel oldu.
Şimdi mesela hocam yemek falan yapınca onun üstüne koyup şöyle şuradan mı çekeceksiniz?
Işıklarla falan.
Hayır bak, yemek koyunca şu var ya. Şunu alıyoruz.
He.
Masanın üstüne koyuyoruz. Öyle arka planda şu an siyah ya, koymaya bile gerek kalmadı.
Gene ışığın güzel olduğu yeri ayarlamaya çalıştım da. Ben şimdi Gloria'ya geldim. Biraz burada yeni kurgumu yazmaya çalışacağım. Bir çay aldım kendime bugün. Çayımla beraber. Bir şey yapacağım. Biraz başım ağrıyor gibi ama bilmiyorum, eve gidesim de gelmedi. Buradan sonra bir Hürrem'in yanına uğrayacağım on on beş dakika. Bir yarım saat kırk dakika buradayım. Bakalım. Bu arada bir ara e, fotoğraf stüdyosuna gittik biz öğretmenimizle beraber. Yani Volkan Hoca ile birlikte. Orası çok güzeldi. Orada güzel fotoğraflar çıkarmış, onu fark ettim de. Çek, yani o kızlardan da çok rica etmek istemedim. Şimdi çok samimi değiliz. O yüzden çok şey yapamadım. Öyle şimdi burada çalışacağım. Tipim kaydı bu arada. Bütün özgüvenim, güzel hissediyorumlar gitti. Tipimin kaymış haliyle. Bir şey diyeceğim. Ay abi makyajı falan çıkınca gerçekten, bu arada hala çarşamba günündeyiz de. Neyse. Makyajı falan çıkınca çok korkunç göründüm ya. Yani bir sabahki halime bakın bir de. Tipe. Özgüven özgüven kalmadı yemin ederim. Allah kahretmesin. Bir ara başım çok ağrıdı bu arada. Şu saate kadar baş ağrısıyla debelendim. Yeni geçtim. O kadar böyle bir, benim böyle arada bir tutar. En son Ramazan ayında tutmuştuk. Mart gibi tutuyor. Mart gibi tutmuştu başım. Ondan beridir hiç başım tutmamıştı. İşte bu soğuklarda şapkasız da dışarı çıkmadım aslında ama neyse. Ben ne diyorum gene? Şey, Işıl Işık'ın videosunu izliyorum. Ama lambam açık. Ve inanın bana <laughs> bu vloga bir şeyler çekmek için açmadım bu. Ee, kışı. Şey, Türkiye'de yaşanmış paranormal olayları izliyorum. Ve garip bir, garip bir özellik ama <laughs> korkunç bir şeyler izlemek istiyorsam mesela Tepkikolik'te paranormal videolar çekiyor ya da işte böyle esrarengiz olaylar, şehir efsaneleri vesaire izliyorsam, izlemek istiyorsam Lambayı açıp izliyorum. İzlerken problem yok. İzledikten sonra da problem yok. Yani İzlerken lamba açık olacak sadece. Yani lamba açıkken korkmayan var mı benim gibi? Etkilemiyor lamba açıkken bunu izlemek. Garip. Bu arada bir şey daha anlatacağım size. Bir şey daha anlatacağım size. Şey, geçen gün ben bir rüya gördüm. Tamam mı? Kabus gibi bir şeydi. Ay Allah affetsin. Pınar'la beraber <laughs> bir böyle bir varlık mı ça- bir şey çağırıyoruz, tamam mı? Ve ben o kişiyle mesajlaşıyorum. İşte odamın kapısı kendi kendine kapanıyor falan. Bir garip saçma sapan bir rüyaydı. Bir ara e, şeyden adını siz söyleyin. Salonda oturuyoruz annemlerle. İşte komik şeyin üstünde de televizyonun orada, ne deniyor televizyonun altındaki yerine, neyse şey yapamayacağım şu an. Orada işte pasta var. Pastanın içine şey atıyor, adını söyleyin saçım. Pastayı pastayı böyle bardağın içine koyuyor falan. O kadar saçma sapan bir şeydi ki yani Allah'ım, evde biri bir şeyler varsa ne olursun. Neyse ben izleyeyim şunu. Yarın görüşürüz o zaman. Öyle. Ay of, uykumu da aldım biliyor musunuz? Eve gelince bir uyudum. Sabaha kadar oturacağım bugün. Dün de sabahladık. Bugün de sabahlayalım. Allah'tan yarın sabah dersim yok. Kursa akşam gideceğim de. Pınar da geliyor yarın. Hmm. Neyse ben gidiyorum hadi. Kaymıyorsun. İyiyim. Ee, selam. Nasılsınız? E, Perşembe gününe geçiş yaptık. Birazdan Pınar gelecek. Yani birazdan dediğim herhalde bir, bir buçuk saati falan var Pınar'ın gelmesinin. Ben de bugün akşam kursum var işte. Yani saat altıda gidiyorum bugün kursa. Öyle. Şimdi annem pasta yapmış. Dedim ki yemem lazım. Yiyeceğiz. Pasta yiyeceğim. Ben yiyeceğim yani. Bir de Bir Gece Masal'ın editlerine sardım. Allah affetsin diye gerçekten çok kötü görünüyorum şu anda. Allah affetsin gerçekten böyle şeyim. Ee, biliyorum. Ay burada da makyaj neyse. Biliyorum hani şey böyle yaş farkı çok ve adam pedofili olabilme kapasitesine sahip, yani kız kardeş rolünde oynaması gereken kişiyle sevgili rolünde oynuyor ama Arkadaşlar Wattpad variymiş. Yani ben ilk bölümünü izlemiştim. O kadar böyle çok şey yapamamıştım. Şimdi Mahcan mı deniyor artık, izleyenler biliyordur. Onların editlerine sardım. Şimdi açıp sadece Mahcan... Babamın telefonu çalıyor. Mahcan, Mah, Mah, Mahir ve Can Feza'nın sahnelerini izleyeceğim. Evet. Aynen. Bizim mutfaktaki efsanevi... Neyse. Ben kendime pasta alayım. Bir dakika sizi şuraya bir koyayım. Gene efsanevi bir açıya tekabül ettiniz. Ay şimdi döküyormuşum pastayı. Düşünsenize öyle bir şey yaptı. Ama bir şey diyeceğim, bunun üstünün sosu yok. Bunu sosu olmadan kesersem annem beni döver mi? Akıllarda deli sorular ama neyse artık. Pınar gelince dolapta pasta var dersin dedi. Şimdi bu pasta Pınar'a olduğunda pastayı sadece Pınar'a yapmış olamaz. Ben de yiyeceğim. O yüzden şey yapamayacağım. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ha, bu arada e, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Arada bir yerde söyleyeyim de sonra videonun sonunu izlemiyor olabilirsiniz. Neyse. Mesela pastamı alıp gidiyorum. Sonra da Can Feza izleyeceğim. Can Feza ile Mahir'i izleyeceğim. Evet, elimi kesmek için uğraşıyorum. Allah'tan keskin bir bıçak değil. Şöyle yaptığım anda hala daha aynı şeyi yapmaya devam ediyorum. Neyse. Ben gidiyorum. Sonra gün içinde tekrar görüşürüz. Pınar geldi. Göstereyim seni. Peki. Oturduk, dedikodu yapıyoruz. Ve bir bakalım Nescafe'mizle. Ezgiş'in aldığı bardak. Aynen. Ben birazdan kursa gideceğim. Ay. Hazırlanmam lazım da hiç istemiyorum ya. Bir mesaj attı. Bir takip isteğimi kabul etmiş. Evden bir insan bir saat önce çıkıp kursa nasıl geç kalabilir ya? Ya nasıl başardım bunu bilmiyorum. Aşklarım selam. Ee, Cuma günündeyiz. Akşam oldu. Ben dışarı çıktım. Alışveriş yaptım. Üstümdeki kazağı aldım. Çok güzel. Bakın.
Çok beğendim. Neyse. Ama bugün hiçbir şey çekmedim. Çünkü böyle Pınar'laydık falan ve hani hiçbir şey çekme mecalim olmadı. Özgelerle dışarı çıktık. Özge gelmişti. Onunla hasret gider, sohbet et, dedikoduları yap falan derken hiç böyle bugününü çekebilecek, çok çekebileceğim şey vardı. Orası ayrı. Ama bir şey çekemedim bugün. Neyse. Sağlık olsun diyelim. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu kapatmaya geldim ama hazır şöyle süslenmiş püslenmiş böyle güzelken e, haftanın ikinci videosunu hemen şimdi çekeceğim. Yani çekmeye çalışacağım en azından. E, spoiler vermeyeyim. Geldiğinde anlarsınız zaten. E, inşallah çekersem şimdi. Neyse. E, ana itibariyle şurada Instagram adresim çıkmış bulunmakta. Beni gidip Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Onun dışında diğer sosyal medya hesaplarım da aşağıda açıklamalar kutucuğunda mevcut. Ee, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Ayrıca bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. E o zaman bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Vlogmas'ta beraberiz. İnşallah becerebilirim bu Vlogmas olayını. <laughs> Doğru mu söylüyorum onu da bilmiyorum da.